Kdenlive'da herhangi bir videonun ya da fotoğrafın üzerine istediğiniz bir imajı ya da logonuzu ekleyebiliyorsunuz. Bunun için kullanabileceğiniz 3 tane dosya örneği hazırladım. JPEG uzantılı bir Kdenlive logom var. Zemini saydam değil. JPEG uzantılı dosyalar zeminleri saydam olmuyor biliyorsunuz. SVG uzantılı bir dosyam var. Zemini saydam ve PNG uzantılı bir dosyam var. Onun da zemini saydam. Şimdi bu hazırladığım logoyu alıp şöyle getiriyorum. Bu logo eğer videonun başından sonuna burada durması gerekiyorsa videonun uzunluğuna göre bu şekilde ayarlıyorum. İmajımızı bu alana attığımızda büyük olarak gösteriyor. Bunu istediğim ölçüye getirebilmek için Composition bölümünden Composite and Transform efektini uyguluyorum. Şöyle şu alana getirip bırakıyorum. Bu efekti tıkladığımda da burada bunun açılımı var. Daha önceki videolarda bu ayrıntılara çok girdim. Onun için bu bölümü anlattım. Hemen hızlıca geçeceğim. Yüksekliğini ve genişliğini buradan, boyutunu yüzde olarak buradan, opaklığını yani saydamlığını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ya da şuradaki kırmızı çizgilerden de böyle bu logonun ölçülerini bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bu çarpıyla da onu istediğiniz alana taşıyabiliyorsunuz. Bu kırmızı çizgiler ekranınızda görünmüyorsa şu çarpı buradaki düzenleme kipini göster gizle düğmesi aktif değildir. Bunun aktifliğini kaldırırsam ben burada hiçbir değişiklik yapamam. Hemen bunu aktif ettiğimde ise bu değişikliği yapabilir hale geliyor. Şöyle logomu istediğim ölçüde küçültüyorum manuel olarak. Şöyle bu alana getirdim. Logonuzun büyüklüğünü video oynatırken de düzenleyebiliyorsunuz. Şöyle videoyu oynatıyorum. Büyük ekrana aldım. Ben bu logonun yerini şu şekilde değiştirebiliyorum. Ya da biraz daha büyütebiliyorum. Böyle. Kdenlive programı bilgisayarınızı oldukça yüklü bir şekilde kullanacaktır. Bilgisayarınızın performansına bağlı bu ekranda düzenleme yapabilmeniz. Escape tuşuyla çıkıyorum. Bu PNG dosyamı şöyle geriye alıyorum ve diğer SVG dosyamı bu şekilde aktarıyorum.
SVG dosyalarını da aynı şekilde videonuzun üzerinde böyle kullanabilirsiniz. Bir de JPEG dosyamı alıp geliyorum. Aynı efekti uyguladığım için aynı ölçülerde hemen onu ayarlıyor program. Bakın burada da JPEG olan dosyanın görünümü var. JPEG olan dosyalarda zemini saydam olmadığı için böyle bir görüntü de ekrana gelecektir. Kdenlive programında JPEG, PNG ya da SVG uzantılı herhangi bir imajı, logonuzu videonun üstüne bu yöntemle ekleyip kullanabilirsiniz.